Yeniçağ TV ekranlarından merhaba değerli izleyenler. 25. saatle birlikteyiz. Siyasetin gündeminde Meral Akşener'in masaya aday getirebiliriz çıkışı var. Hem bunu konuşacağız hem de Sedat Peker'in susturulmasına rağmen nasıl AK Parti'nin korkulu rüyası olduğunu anlatacağız. Hemen dönüyorum Fatih'e. Fatih Kılıçdaroğlu'nun adaylığını ilan ettiği şeklinde yorumlanan çıkışı ve sonrasındaki gelişmeleri sen nasıl yorumluyorsun? Acaba parti içerisinde bir mesaj mı vermeye çalıştı? Eğer parti içerisinde bir mesaj veriyorsa bu nasıl adaylığını ilan etti şeklinde bir algıya dönüştü sence?
Şimdi şöyle, Kılıçdaroğlu aslında daha önce iki kez benzer bir çıkışı yapmıştı. Ancak yaptığı üçüncü benzer çıkış üzerinden böyle bir algı estirildi. Yani sanki kendi adaylığını ilan etmiş, muhalefetin adayı belli olmuş gibi bir hava estirildi.
Hı hı.
Ben bunun seçimlerin yaklaşmasından ve Millet İttifakı'nın, muhalefetin adayının artık belli olmasının bir baskı haline gelmesinden kaynaklandığını düşünmüyorum. Bunun arkasında şöyle bir şey var. CHP çevrelerinde bir odak var veya bazı odaklar var ve bu odakların medyada da temsilcileri var. Bunlar bir süredir Millet İttifakı'na veya Altılı Masa'ya aday tayin etmeye çalışıyorlar. Ben bu algı rüzgarının arkasında bunların olduğunu düşünüyorum ve olduğunu da görüyorum. Bunların olduğunu da görüyorum. Ben Sayın Erdoğan'ın yerine Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olmasını isterim. Ancak Sayın Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan'ın karşısında Cumhurbaşkanı adayı olması demek, muhalefetin Türk siyasi tarihinin derinlerine kadar uzanan fay hatlarından oluşan handikaplarla seçime girmesi demek. Diğer taraftan da şöyle bir yönü var bu mesajın Kübra. Yani Kılıçdaroğlu'nun bu çıkışıyla, bu mesajıyla ben dışarıya karşı da kötü bir imaj verildiği inancındayım. Nasıl verildi bu? Hep derim işte Kılıçdaroğlu aday olursa biz bir grup CHP seçmenini sandığa gitmekle ikna edeceğiz diye. Birincisi Kılıçdaroğlu benle misiniz değil misiniz diyerek bunu doğrulamış oldu.
Hı hı.
Parti içine vermiş olduğu mesajla bu adeta bir rest çekerek. İkincisi de burada tabii ki istemeyerek de olsa şöyle bir şey oldu. Yani dışarıdan bakan insanlar ya kardeşim daha kendi partisinde istemeyenler var, adaylığını istemeyenler var Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığını diye bir düşüncenin oluşmasına imkan verildi diye düşünüyorum. Yani bence bu tür hareketlerin Defalarca üzerine düşünülmesi gerektiği nazik bir döneme girdik. Buna dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Aynı hataya düşülmemeli.
Fatih, bilmiyorum bana katılır mısın ama bence Kılıçdaroğlu'nun aday olması takdirinde iktidarın uygulayacağı temel taktiklerden bir tanesi de Kılıçdaroğlu'nu yalnızlaştırma politikası olacaktır bence.
Yani tabii ki katılırım. Hatta sonuna kadar katılırım ben bu düşünceye. Çünkü Kılıçdaroğlu geldiği siyasi gelenek ve kendi geldiği siyasi geleneğin toplum üzerindeki algısı itibariyle yalnızlaştırılmaya müsait bir siyasi figür.
Hı hı.
Yani ortak aday yapılması durumunda altılı masanın liderleri bazında yalnızlaştırılması söz konusu olamaz ama toplumsal bazda bir yalnızlaştırma denenecektir ve bu noktada da demin dediğim gibi geldiği gelenek itibariyle de bu stratejinin tutma ihtimali var. Yani AKP'nin bu stratejiyi az ya da çok başarılı kılma ihtimali var ki bu yalnızlaştırma operasyonunda sol geliyor, bak gidersek sol gelir, sol geliyor ha sosuyla yapacaklardır.
Hı hı.
Ve buna benzer korkutmaları, yalnızlaştırmaları aslında daha önce de yapmadılar değil. Yani bu tespitine ben katılıyorum.
Evet. Şimdi Kılıçdaroğlu'nun adeta kesin adaymış gibi lanse edilmesinin ardından geçtiğimiz salı akşamı Meral Akşener'in bazı açıklamaları oldu. Seninle birlikte yorumlayalım bunları.
Hı hı.
Şimdi hatırlayacak olursak şunları söylemişti. Altılı Masa'nın adaylıkla ilgili noter olma pozisyonu yok. Altılı Masa'da dayatma söz konusu olamaz. Kemal Bey'in adaylık mesajı Altılı Masa'ya değil partisineydi. Kılıçdaroğlu kesin aday değil, masaya aday getirebiliriz dedi. Bu ifadelerden yola çıkarak Akşener'in aklında başka formüller mi var sorusu şimdi bizim aklımıza geliyor. Senle de yorumlayalım.
Hı hı.
Aklında masa dışından başka bir isim olduğunu söyleyebilir miyiz Akşener'in?
Şimdi son soruna cevap vermeden önce ben şunu bir belirteyim. Akşener'in bu senin ifade ettiğin sözleriyle ilgili. Bu ifadeleriyle Meral Akşener aslında Altılı Masa'nın ruhuna ve varlık sebebine sahip çıkmış oldu bence.
Hı hı.
İşte demin belirttiğimiz gibi daha masada mutabakat oluşmamışken ki bildiğimiz kadarıyla Altılı Masa'daki liderlerin söylemlerinden bildiğimiz kadarıyla henüz aday konusu, aday ismi Altılı Masa'ya gelmiş değil. Altılı Masa'dan mutabakat çıkmadan Kılıçdaroğlu'nu aday gibi gösterenlere de orada bir durun dedi. Bu hamleyi yapmasında bence iki temel sebep var. Birincisi, ben geçtiğimiz programların birinde demiştim ki Altılı Masa'daki liderler içerisinde sokağın nabzına, vatandaşın nabzına en iyi hakim olan lider Akşener demiştim.
Hı.
Çünkü öteden beri, çok uzun süreden beri Türkiye'yi geziyor ve bu duruşunu da bir şekilde masaya getireceğini bahsetmiştim, sokağın talebini. Bu bahsettiğimiz çıkışıyla Sayın Akşener aslında daha masaya ikinci tur görüşmeleri başlamadan masada sokağın talebini sergiledi. Sokağın talebinden yana bir duruş ortaya koydu. Ve öyle görülüyor ki bu duruşu sergilediğine göre hakkında masa dışından aday olabileceğini düşündüğü isim ya da isimler var. Benim aldığım kulislerde bunu doğruluyor. Hatta isim de verebilirim ancak şimdi altılı masaya bir fitne sokmuş olmayalım ama belki önümüzdeki programa kesin olmamakla birlikte açıklayabiliriz.
Şimdi sen Akşener'in sokağın...
Aklındaki adayı yani.
Tamam, anlaştık. Şimdi sen Akşener'in sokağın talebini dile getirdiğini söyledin ama anketlerde genelde AK Parti'nin oyu şu anda 25-30 bandında seyrediyor.
Hı hı. Hı hı.
Şu eleştiriler geliyor. Yani bunca olana rağmen hala bu kadar oyu nasıl alabiliyor? Yani tamam, belki %50'lerden geldi yine bu noktaya ama şimdi ekonomideki sıkıntılar, işte liyakat cellatlığı, işte yaşanan skandallardan sonra hala bu kadar oy alabilmesi eleştiriliyor.
Hı hı.
Şimdi hem bunu yorumlamanı isteyeceğim hem de sence önümüzdeki seçimlerde iktidar partisinin en büyük avantajı ne olur?
Hı hı. Şimdi burada şöyle bir şey var. AKP'nin oyu niye hala tek haneye inmiyor? Veya AKP nasıl yenilir, sandığın dibini boylar? İkisinin cevabı da aslında çok basit ve bu cevap önümüzdeki seçimlerde AKP'nin en büyük avantajının ne olduğunu da bize söylüyor.
Hı hı.
Ve aynı zamanda bu avantajın karşı bir propagandayla AKP'nin dezavantajı olabileceğini de bize gösteriyor. Şimdi şöyle bakmak lazım. O kadar şeye rağmen AKP bu kadar oyu nasıl alır tepkisi doğru bir tepki ama buradaki soru yanlış bir soru. Bunu bu sonucu, anketlerdeki sonucu yani %25-35 bandında olmasını AKP'nin şu anda o kadar şeye rağmen AKP bu kadar oyu kimden alıyor şekliyle sorgularsak doğru sonucu da doğru noktaya da varmış oluruz.
Hı hı.
Peki kimden alıyorlar? Yüzde yani 25, %20 bile bu kadar şeye rağmen fazla bence. Kimden alıyorlar bu oyu? Şöyle bakmak lazım. Türkiye'de özellikle tek adam rejiminden sonra rejim şahsileşti, şahıs da rejimleşti. Ve bu şahsileşen rejim dayandığı temel dinamiklerden bir tanesi yanaşma düzeni. Yani yanaşma düzeni bir rejim politikası haline geldi. Dolayısıyla yanaşma düzeninden olmayana olumsuz bir ayrıcalık yapıyor. Bu bir rejim politikası şu anda ve bir yerde ayrımcılık varsa, olumsuz bir ayrımcılık varsa orada ayrıcalık da vardır. Ayrıcalıklı kitle de vardır. Ve öyle bir ayrıcalıklı kitle oluşturdular ki Bir bakıyorsunuz bu kitlenin içerisinde dev ihaleleri alan beşli çeteler var. Beşli çete diye lanse edilenler var. Ve aynı zamanda AKP sayesinde taşeron şirket üzerinden bir devlet dairesine temizlik işçisi olarak giren de var. Böylesine enteresan bir kitleden bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani yanaşma düzenine geçip hak etmeden kamuda, medyada hak etmeden rüyasında dahi göremeyeceği makam ve mevkilere gelenler de var bu kitlenin içerisinde. Hak etmediği halde sosyal yardım alanlar da var. Baktığımız zaman aslında bu bir o kitle içerisinde uçurum değil. Yanaşma düzeninin geniş alana yayılması ve o kadar geniş ki bu alan içerisinde AKP'nin muhafazakar hayat tarzını benimsemeyen insanlar da var. Benimsemediği halde biat edenler de var. Ve Türkiye'nin neresine giderseniz gidin en köhne, en ücra yerlerinde dahi bu ayrıcalıkları görebilirsiniz. Buradan da şu çıkıyor. Evet, ANAP'ta bir rant ortaklığıydı ama AKP görüldüğü üzere, anlatmaya çalıştığım üzere bundan çok daha fazlası. O yüzden buzdağı bir yerden sonra katı bir şekilde eriyor. Yani senin dediğin gibi %50'lerden 35'lere, 30'lara, 25'lere geldiler.
Hı hı.
Buradan sonra bu sebepten dolayı bu oy katı bir şekilde eriyor. Yani bu kadar şeye rağmen bu kadar oyu yarattıkları ayrıcalıklı kitleden alıyorlar. Elbette ki şu anki oyları bu kitleden ibaret değil. Bunu da çarpıcı bir örnekle anlatayım. Kısaca Batı aydınlanmasının merkezi neresiydi? Merkezi, kalbi, beyni Almanya'ydı. O Almanya'daki 20. yüzyılın başlarında Avrupa'nın en şuurlu, en prensipli, en ahlaklı halkıydı. Bunları söyleyebileceğimiz özellikle bir halktı. Ve böyle bir halkın içerisinden Hitler gibi canavar bir diktatör doğdu. Diktatörden öte bir adam doğdu. Nasıl doğdu? Hitler Birinci Dünya Savaşı'nda, Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Almanya'nın düştüğü şartların etkisini ve 1929 Dünya Ekonomik Buhranı'nda Alman halkı üzerindeki etkileri başta olmak üzere Alman halkının yaşanmışlıkları üzerine bir propaganda kurdu. Bu propagandayla iktidar oldu ve bu propaganda, bu temel propagandayla da diktatör haline geldi aşama aşama.
Hı hı.
Yani Hitler'in en büyük avantajı Alman halkının yaşanmışlıklarıydı. Şimdi bu anlattıklarım bir yerden herhalde tanıdık gelmiştir. Çünkü 2002'den beri Türk halkı aynı kara propagandaya maruz bırakılıyor. Bir bakıyorsunuz gerçekten yaşanmış süreçler yalanlarla başka yöne çekilip bir korkutma, bir sömürü, bir mağduriyet argümanı haline getiriliyor. Bir bakıyorsunuz hiç olmamış süreçler Türkiye'de yaşanmış gibi, hiç olmamış olaylar Türkiye'de yaşanmış gibi gösteriliyor. İşte AKP'den kopmak isteyen ama hala AKP'de görünen ve bir bölümü de koptuğu halde Kararsızlar alanında bulunan seçmen kitlesi bu paranoyayı yaşıyor. Böyle bir paranoyayı yaşıyor. Öyleyse bu iki alanda bulunan seçmen kitlesine AKP'nin işte yaşanmışlıkların simgesi yapıp vurabileceği bir adayı şey yapmamak lazım. AKP'nin karşısına, Erdoğan'ın karşısına çıkarmamak lazım. Çünkü bu aday üzerinden bu bahsettiğim iki kitleye yaşanmışlıklar propagandasını yapacaktır AKP. Ve diğer taraftan da ikinci bir olay, elbette bu böyle bir aday çıkarmamanın yanında elbette AKP'ye karşı bir, AKP'nin kendi yaşattıkları üzerinden bir yaşanmışlıklar propagandası uygulanması lazım. İnanın bu ikisi yapıldığı takdirde işte iktidarın devlet gücü, medya gücü işte vesaire falan filan hepsi işlevsiz kalacaktır. Ve ben bu bölümde şunu ekleyerek bitireyim. Askerlerin bir sözü vardır. Yığınakta yapılan hata savaş meydanında düzelmez. Bilmem anlatabildim mi?
Peki. Şimdi gelelim iktidarın karşısında adeta tek kişilik muhalefet haline gelmiş olan Sedat Peker'e. Kendisine uygulanan dijital tecrit şu anda sürüyor.
Hı hı.
Seçimlerden 2 ay evvel açıklayacağım dediğim şeyleri açıklayabilecek mi? Bu herkes tarafından tabii ki merak ediliyor ama bir önceki programımızda biz Sedat Peker'in başka bir ülke değiştireceğine dair sinyalleri vermiştik. Böyle bir kulis paylaşmıştık.
Hı hı.
Şimdi sende yeni bir bilgi var. Ne oldu da dijital tecrit uygulanan Sedat Peker yine AK Parti'nin korkulu rüyası haline geldi?
Şimdi bu dijital tecrit sayesinde Sedat Peker'i pasifize etmelerinden dolayı AKP'de bir rahatlık oluşmuştu gerçekten.
Hı hı.
Şimdi ancak kısa sürdü ve yerini yeni bir korkuya, yeni bir kabusa bırakmış durumda. Peker'in elindeki bilgi, belge, görüntü her ne varsa kendisinin tutuklanması ya da öldürülmesi ihtimaline karşılık birilerine bunların kopyalarını birilerine, bir yerlere kesin olarak dağıttığına inanılıyor iktidar partisinde. Böyle, korkunun sebebi bu. Bu sebeple de susturulmasına rağmen ve BAE'nin çok ciddi sözler vermesine rağmen susturulması noktasında Sedat Peker'le ilgili halen daha kendilerini rahat da hissetmiyorlar. Boş bir korku da değil bu. Çünkü Peker'in, tırnak içerisinde söylüyorum, bilgi paylaşımını çok daha önce yaptığını ben duymuştum.
Hı hı.
Ne zaman bunu yapıyor? İşte Birleşik Arap Emirlikleri ile İktidar Partisi'nin yeni normalleşmeye başladığı zamanda böyle bir hamlede bulunmuş. Şimdi Peker'in elindeki dokümanları, görüntüleri, işte bilgi belge her ne varsa kimlere yaymış olabileceğini, kimlere göndermiş olacağını öğrenmeye çalışıyorlar. Ve bunun için de hatta Birleşik Arap Emirlikleri makamlarından da yardımcı olunması istendi. Ama yani Ben beyhude bir çaba olacağını düşünüyorum bunun. Çünkü Peker'in elindekileri yayma hamlesi bir şekilde iktidar partisini bulacaktır yani. Peker'i susturmuş olsalar bile.
Şimdi
Böyle bir hamle yaptıysa.
kapanışa gitmeden önce bir konuya daha değinmek istiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan son konuşmasında şunu söyledi. Sırf dedi daha iyi arabalara binmek için, daha iyi telefonlar almak için, konserlere gidebilmek için başka ülkenin kapısına varanlara acıyoruz dedi. Şimdi buradan şöyle bir anlam çıkıyor. İnsanların daha iyi bir hayat istemesi, daha iyi yaşam standartı istemesi suçmuş gibi bir anlam çıkıyor ama şimdi iktidarların da en birincil görevi zaten halkının daha iyi bir refah seviyesinde, daha iyi bir yaşam şartlarında yaşaması değil mi?
Evet.
Nasıl yorumlayacağız bunu?
Kesinlikle. Şimdi yani artık şaşırmıyoruz bu tür söylem. O kadar çok ki bazılarını unutuyoruz bile. Yani arabadan aldığınız vergiyle arabayı üreten ülkeden daha fazla kazanmasanız.
Hı hı.
Cep telefonunu üreten, cep telefonundan aldığınız vergiyle cep telefonunu üreten ülkeden daha fazla kazanmasınız. Gerici yapıların isteğiyle, abuk subuk gerekçelerle gençlik festivallerini, konserleri yasaklamasanız kimse bir yere gitmek istemez, kimse de bir yere gitmez. Ya bir taraftan da şunu sormak lazım Sayın Erdoğan'a. Bir dakika ya, hani bu ülkelerin, bu gençlerin gitmek istediği ülkelerin market rafları bile boştu. Öyle demiyor muydu kendisi? Yani 20 yıldır yönettikleri ülkenin gençleri bu duruma düşmüş. Aslında bir nevi bu itiraf, kendi ağızlarıyla itiraf ediyorlar. Bundan dolayı da geleceğini ülke dışında arayan gençleri ayıplıyorlar. Yani kendileri, yakınları ve bunların semirttiği yandaş halkası içerisinde yer alan bir alay niteliksiz insan neredeyse altın klozet kullanırken milletin daha iyi bir yaşam isteğinde bulunmasını süfli bulmak, işte ayıp bulmak, eleştirmek, yani gerçekle bağının kopması demek, ahlakla bağının kopması demek. Yani buradan anlıyoruz ki sayın seyircilerimiz şöyle algılasın bu ifadeleri. Buradan aslında iktidar diyor ki siz bir sokağın köşesindeki tavuk dönerciden iki yarım paket yaptırın. İşte bir marketten indirime denk getirip aldığınız ketçabı makarnanıza keyifle sıkıp afiyetle yiyin. Bunlar olur, bu kadarcık yaşayın. Bunlar olurken de işte Sayın Emine Erdoğan dünya ünlü markaların çantasını taksın, saatini taksın. Yani ne diyelim, yani acınacak olan bence iktidarın kendisi.
Peki, çok teşekkür ediyoruz değerli yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Fatih, kapanışa doğru gidelim. Yeniçağ TV ekranlarında 25. saatte birlikteydik. Siyasetin perde arkasındaki gelişmeleri konuştuk. Şimdilik hoşçakalın.